Bundan önceki slaytımızda bundan önceki sunumumuzun sonlarına doğru pilimiz bittiği için son sözlerimizi söyleyememiştik. O nedenle yanan orman alanları acaba ranta mı açılıyor konusuna yeniden devam ediyoruz. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Şu fotoğrafı herhalde herkes hatırlıyordur. Anayasanın 169. maddesi yanan alanlarının kesinlikle imara açılamayacağını, bunların yılı içerisinde tekrar ormanlaştırılması gereğini yazıyor. Şimdi arkanızda böyle güçlü bir <clears throat> yasal dayanak var ise o zaman bunun gerçekleşmesini sağlamak olmalıdır temel amacımız. Yoksa her yangından sonra ha işte buralarını otel yapmak için, şunu yapmak için, bunu yapmak için ranta açıyorlar diye yakınmaktansa bunun mümkün olamayacağını kamuoyuna çok net ve kararlı biçimde anlatmak gerekir. Orman Bakanlığı'nın istatistikleri aşağı yukarı 80 yıldan beri istatistikler yapılıyor. Bu istatistiklerde işte orman yangınlarının neden olduğu, kimler tarafından yakıldığı gibi konularda yeterli olmasa da araştırmalar var veya rakamlar bulabilirsiniz. Bunlar incelendiğinde de bugüne kadar yanan orman alanlarından imara açılmış olanlarının sayısı yani devede kulak denilebilecek kadardır. Bunun üzerinde durmamızın temel nedenlerinden bir tanesi şu. Bir, eğer kamuoyunda bu kadar yaygın bir algı varsa, yanan alanlar mutlaka bir rantı elde etmek için yapıyorsa, yangın bunun için zaten en son akla gelebilecek nedenlerden bir tanesi. Neden? Anayasanın en başta 169. maddesi gereğiyle. Bunun bir defa üzerinde durmak gerekiyor. Acaba imara açmak için ormanlık alanları yangın çıkarmak gerekir mi? Niye başka riskleri de üzerinize alacaksınız? Oysa yasaları incelediğiniz zaman işte turistik veya kültürel amaçlı kullanılacak alanlar eğer tahsis edilmek isteniyorsa bunlar Orman Bakanlığı'na bile sorulmadan Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ilgili genel müdürlükleri tarafından hazırlanan dosyaların Cumhurbaşkanı veya Bakanlar Kurulu kararına dönüştürülmesi nedeniyle kararlaştırılıyor ve Orman Bakanlığı'na gereği için sunuluyor. Orman Bakanlığı da bir ay içerisinde bu alanları teslim etmek durumunda. Eğer yine yasaları veya gerçekleri, yaşanmış olanları incelersek, işte ranta diyerek çok basit bir bahanenin arkasına sığılmadan o zaman göreceğimiz şey şudur. İşte ciğerlerimiz dediğimiz, yandığı zaman işte bütün içindeki, o ekosistem içindeki canlıların hepsinin yaşamlarını kaybettiğini iddia ettiğimiz ormanların Çöplük alanından tutun maden ocaklarına, turistik tesislerden tutun işte aklınıza hangi kullanım geliyorsa bunlardan çok rahatlıkla verildiğini göreceksiniz. Yasalara uygun olarak verileceğini göreceksiniz. O zaman işte bu durumda da orman, yani herhangi bir yeri imara açmak için yakmanın hiç de gerekli olmadığını çok net olarak göreceğiz. Burada vurgulanması gereken nokta şu. Sadece bu konuda değil, kamuoyumuz, bunun içerisine sivil toplum örgütleri de, hatta o konunun uzmanı meslektaşlar da ki benim meslektaşlarımın pek çoğu da her yangından sonra ah işte burası imara açılacak diye bir bahanenin arkasına gizleniyorlar. Oysa yapmamız gereken burası yanmıştır ve burası artık bizim gözlemimiz, gözetimimizin altındadır. Burası ağaçlandırılacaktır, tekrar yeniden ormanlaştırılacaktır daha doğru bir deyimle ve biz bunun takipçisi olacağız. Bir sene, 2 sene, 3 sene, 10 sene, 20 sene, 30 sene. Böyle yapılması gerekir. Yoksa bizim yaptığımız gibi, genellikle yaptığımız gibi, ha burası yandı artık burası ranta tescil ediyor diye bir açıklama getiriyoruz. Bakın bu tür hazır ve ezbere bir açıklama, bu alanların nasıl değerlendirilmesi veya nasıl gözetim altında bulunması, kontrol edilmesi, sürdürülebilirliklerinin sağlanması konusunda bizim yeni düşünceler, yeni stratejiler geliştirmemizi de engelliyor. O anlamda buradan bütün sivil toplum örgütlerine, meslektaşlarıma ve bu ülkenin vatandaşlarına şunu hatırlatmak istiyorum. Eğer bir alan yanmış ise buranın takipçisi olun. En yakınında bulunanlardan başlayarak her yıl oranın veya her ay oranın fotoğrafını çekin, sosyal medyadan gönderin. Burası geçen sene yanmıştı, bir ay sonra böyle oldu, bir sene sonra böyle oldu. Yasaya rağmen yeniden ormanlaştırılmadı, etrafı tel örgüye alınmadı veya çok ender de olsa bunlar başımıza da gelebiliyorlar. Burada işte şöyle bir imara açılma, şöyle bir yapılaşma, böyle bir orman dışı kullanım söz konusu oldu diye bundan kamuoyunu bilgi sahibi yapınız. Bu tür konularla baş etmenin yolu bu. Yoksa gerçekle uyuşmayan, basit, sadece dilde kalan bahanelerin arkasına saklanarak Türkiye'nin ormanlarını, bu Hatay yangınında da çoğumuzun dile getirdiği gibi ciğerlerimizi ve o ekosistem içerisinde yaşayan diğer canlıların haklarını savunmamız mümkün değildir. Eğer her iki programımızı da beğendiyseniz lütfen abone olunuz veya beğendiğinizi belli ediniz. Önümüzdeki hafta bir başka konuda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.